Merhabalar sevgili dostlar. Bir kısa videomuza daha hoş geldiniz. Bu akşam sizlere iki ayrı anket firmasının iki ayrı anketinden bahsedeceğim. Bir tanesi gençlik anketi. Genç seçmenler hangi partileri tercih ediyorlar anketi. Çok ilginç sonuçlar var. Burada AKP kendi ortalamasının çok altında. CHP kendi ortalamasına yakın ama altında. En ilginci Zafer Partisi'nin oy oranı. Biliyorsunuz bir de Zafer Partisi'nin zaten gençlerden kendi ortalamasının çok üstünde oy aldı. Hep anketlere yansımıştı. Bir de Ümit Özdağ Hoca'nın bir sözü vardı. Seçmen yaşı 12 mi olsa demişti, 15 mi olsa Zafer Partisi birinci parti olur demişti. Birinci parti olamamış ama 18 yaş üstünde. Yine de çok iyi bir oy oranına ulaşmış. Onu konuşacağız. Sebeplerini de konuşacağız. İkincisi de Cumhurbaşkanlığı seçim anketleri ile ilgili ortalamalar vardı. Dün Ekrem İmamoğlu'nun anket şirketlerindeki ortalamalarını vermiştik. Bugün de Ekrem İmamoğlu'nun anket şirketlerindeki Ekrem İmamoğlu'nun Recep Tayyip Erdoğan'a karşı anket şirketlerinin yayınladığı Haziran ayı anketlerindeki ortalamaları vermiştik. Bugün Mansur Yavaş'ın ortalamalarını vereceğiz. Ters söyledim, yanlış söyledim. Mansur Yavaş'ı vereceğiz. Sevgili dostlar, her yayında hatırlatıyorum. Sizden bu yayın içinde özellikle bir ricam var yine. Lütfen abone olup beğenerek videolarımızı daha çok kişiye ulaştırmamıza vesile olun. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten videolarımız benim kadar ara veren diğer kanallar ölürken, videoları izlenmez olurken biz yine ortalama 50-60 binleri bulabilir haldeyiz izlenme sayısında. O yüzden mevcuttaki abonelerimize zaten çok teşekkür ediyorum. Abone olmadan izlemeniz de bizim için iyi bir şey ama abone olup bir de özellikle bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu oluruz. Çünkü YouTube bildirimden giden, bildirime tıklayarak gelen izleyicinin belli bir sayıda fazlasına gösterim yapıyor. Yani atıyorum, rakamlardan çok emin değilim. Bizim rahmetli Gökhan o algoritmaları çok bilirdi. Ama ben onları çok takip etmezdim. Şöyle bildirimden mesela 500 kişi bildirime tıklayarak geldiyse YouTube rakamı atıyorum, kat sayısını bilmiyorum ama mesela 5 kat kadar kişiye YouTube ana sayfasında videomuzu gösteriyor. Hani tercih edilen bir video, sen de izlemek istersin belki diye. Böyle olunca da biz hem abone kazanıyoruz hem de izleyici kazanıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Abone olanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Abone olmamış olanlara da şurada Köşede abone değilseniz zaten abone ol butonu çıkıyor. Abone olanlar da çıkmıyor. Ona tıklayıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Yorumlarınızı da yine bekliyorum. Çünkü okuyorum. Birçoğuna da cevap vermeye çalışıyorum. Eskisi kadar çocukların küçük olması hasebiyle eskisi kadar canlı yayın interaktif yapamıyoruz. Sorularınızı yorumlarda cevaplamaya çalışıyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Başlayalım isterseniz. Dediğim gibi kısa bir video olacak. ORC araştırmanın gençlerin oy tercihleri araştırması. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu 30.6, ORC'nin zannediyorum anketinde de 32-33 bandında CHP'nin genel oyu. O yüzden ortalama oyuna en yakın olan parti Cumhuriyet Halk Partisi ve gençlerde açık ara farkla birinci. 8 puan kadar farkla birinci. AKP ORC'nin anketlerinde yine 31-32 bandında çıkıyor bildiğim kadarıyla. Ama gençlik anketinde 21,5 çıkmış. Yani kendi ortalamasının 10 puan altında. Zafer Partisi en büyük sürpriz 10.4. ORC'nin anketlerinde galiba 3,5 civarında. Yani kendi oy ortalamasının 3 katı kadar gençlerden oy alıyor. Zafer Partisi gençlerden kendi ortalamasının 3 katı kadar oy alıyor. Yine DEM Parti %7.1, anket ortalamaları 9-10 civarında, yani kendi oy oranının altında kalıyor. Milliyetçi Hareket Partisi kendi oy oranına yine yakın partilerden birisi. 6,5-7,5 bandında anketlerde, bazılarında 8'de. Burada da 6,5'ta. Yeniden Refah Partisi mi? O Saadet Partisi mi? Ha, Yeniden Refah Partisi. Yeniden Refah Partisi de kendi ortalamasının üstünde oy alıyor. %5'e yaklaşmış. İyi Parti kendi ortalamasının altında, neredeyse yarı yarıya gençlerde. İyi Parti'nin gençlerde de bir ikbal oluşturamama sorunu vardı. Devam ediyor bence. TİP de kendi ortalamasının 2 katında oy almış. Orada galiba şey var. Bu galiba Gelecek Deva ve Saadet'in birleştiği parti olması lazım. Okuyamıyorum çünkü. 2.6, Saadet Partisi 2.5, Büyük Birlik Partisi 2.2 gençlerde. A Parti, Yavuz Ağıralioğlu'nun partisi de %2 oranında oy almış. Altlardaki sonuçlar çok değişken olabilir. Çünkü zaten hata payının çok içerisinde. Yani altlarda kalan sonuçlar iki kat değişse bile şaşırmam. Ama şu MHP ve üstündeki partilere baktığımızda Zafer Partisi'nin çok büyük bir sürprizi var. Gençlerde uçmuş gitmiş. Hani bu uçup gitmek %40'lar değil ama Zafer Partisi'nin kendi oy oranına baktığınız zaman %10'un üstü.
Çok büyük oran. Bu da Zafer Partisi'nin gelecekte bugünkü tabanının ötesine geçeceğinin bir göstergesi. Yani Zafer Partisi emin adımlarla bir taban partisine dönüşüyor. Tabanı oluşmuş bir partiye dönüşüyor. O yüzden köklü bir parti olacağı benziyor. Tabela partisi olması zor Zafer Partisi'nin bu saatten sonra. Burada İyi Parti'nin çok ciddi bir dezavantajı var. Bir de tabii önünde iki tane gençlerin meylettiği MHP ve Zafer Partisi gibi ülkücü gençliğin meylettiği partiler var. O yüzden İyi Parti'nin gençlerde işi zor gibi gözüküyor. Zaten orta yaş ve yaşlı partisi İyi Parti. En çok orta yaş ve yaşlılardan oy alıyor. CHP için de olumsuz sayılmayacak sonuçlar. Çok olumlu böyle oh tamam CHP'de yırtmış diyebileceğimiz sonuçlar değil. Ama gençlerde bir ara CHP çok yükselmişti seçimden önce. Seçime yaklaştıkça da zaten her seçimde gençlerde biraz yükseliyor. Çünkü gençler önce daha ideolojik olarak kendilerine yakın partilere oy vermeyi tercih ediyorlar ama seçime geldiği zaman ya oyun boşa gitmesin diyor. Biraz mahalle baskısı, biraz anne baba baskısıyla ana akım partilere daha çok oy veriyorlar. Ana akım partilerin dışında kalan partilere nazaran oylarını daha çabuk değiştirebiliyorlar. Yani CHP'de bence normal ortalamasının üstünü yakalar seçim olduğunda gençlerde. Ama CHP gibi bir partinin, iktidarı hedefleyen bir partinin şurada en azından %40-45'leri görmesi lazımdı. Yani kendi ortalamasını son seçimde 38'e yakın aldığını varsayarsak 45'leri 50'leri görmüş olması lazımdı çoktan. Buradaki dezavantaj CHP için bunun olmamayışının sebeplerinden bir tanesi yine Zafer Partisi gibi en az CHP kadar Atatürkçü söylemleri olan ve daha milliyetçi tarafta, daha sağ tarafta duran bir partinin yer alması ve bu partinin sosyal medyada özellikle çok başarılı olması. Zafer Partisi gençlerinin ideolojik olarak çok dolu dolu bir kafa yapısı var mı derseniz bunu herhalde Zafer Partililer de kabul eder. Yok. Ama iki tane çok büyük hassasiyetleri var. İki tane çok büyük hassasiyetleri var. Bazen şoven milliyetçiliğe kayıyorlar. Bazen ırkçılığa kayan söylemleri de var. Ancak onu oy veren tabanı bununla suçlayamayız. Ben sosyal medyadaki ekiplerinden bahsediyorum ama oy veren tabanındaki gençlerde Zafer Partisi'nde iki tane kırmızı çizgi var arkadaşlar. İki tane kırmızı çizgisi var bu gençlerin. Bir, Atatürkçülük. Yani bu laikliği de kapsar şekilde gerçekten şu anda laikliğin bekçisi konumuna kendisini oturtmaya çalışan bir Zafer Partisi var. Genç tabanı da bunu destekliyor. İkincisi de cumhuriyetçilik ve milliyetçi bir cumhuriyetçilik.
Zafer Partisi gençleri aslında ne bileyim ülkü ocaklarından gelen gençler değil. Biraz yabancı karşıtlığından dolayı Zafer Partisi'ne gelmiş Türkçü ama doğrudan ülkü ocakları kökenli diyemeyeceğimiz gençler. O açıdan iyi bir taban oluşturdu bence. Sayısal olarak iyi bir tabandan bahsediyorum. İdeolojik olarak çok eksiklikleri var. Aslında Ümit Özdağ'ın da şimdiye kadar bence bu işin üstadı olan bir adam olduğu için, bunun hocası olan bir adam olduğu için çoktan bence gençlerine yönelik böyle 9 ışık gibi bir yönerge yazması gerekiyordu bence. O konuda bir eksikliği var Ümit Hoca'nın. Mutlaka izliyordur. Birçok yayınımızı izlediğini biliyorum. Bu da ona eleştirimiz olsun. Şimdi gelelim Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde şirketlerin ortalamalarına. Arkadaşlar şunu bir kaldıralım. Şunu paylaşalım. Mansur Yavaş Erdoğan kıyaslamasına gelelim. Biliyorsunuz öncekinde bir önceki yayınımızda 7 şirketin Ekrem İmamoğlu Erdoğan kıyaslamasını yapmıştık ve Ekrem İmamoğlu yaklaşık 8 puan öndeydi. 8 puanın üstünde 54.2'ye 44.8'di. Yanlış hatırlamıyorsam 8,5 puan kadar öndeydi. Burada da Mansur Yavaş Recep Tayyip Erdoğan kıyaslaması var. Yine Ankara Araştırma, Gündem Araştırma, Saros, Ser, Özdemir, Toplum Çalışmaları Enstitüsü ve Temiz Araştırma. Öbüründe bir tek Temiz yoktu galiba. Buraya Temiz de girmiş. Ortalamalarına baktığımızda bu arada MD raporları sayfasına teşekkür ederim. Onlardan çünkü araklıyorum. Benim için kolay oluyor. Yeni grafik yapmak zorunda kalmıyorum. Sağ olsun oradaki arkadaşlarımız. Arkadaşlar Mansur Yavaş Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Erdoğan ve Yavaş yarışsa sorusunda 7 şirketin ortalamasında Mansur Yavaş 57.3, Recep Tayyip Erdoğan 42.7. 57.3'e 42.7. Çok ciddi bir fark var. Arada yaklaşık 15 puanlık bir fark var. Bu fark kapanır mı? Kemal Özkiraz derseniz ben artık bir önceki seçimlerde ağzım yandığı için yoğurdu üfleyerek yiyenlerdenim. Bu fark normal şartlarda kapanması mümkün değil. Yani bu fark popülizmle falan kapanmaz. İşte maaş zamlarıyla falan kapanmaz. Bu fark nasıl kapanır biliyor musunuz? Hep söylüyorum. Bu fark iki şekilde kapanır. Bir, hileyle kapanabilir. İki, muhalefet bölünürse kapanabilir. O yüzden hile kısmını bizim insanımız hep şöyle zannediyor.
AKP hile yapıyor diyenler şunu zannediyor veya bunu duyanlar AKP sandıktan çıkan oyları yanlış yazıyor zannediyor. Ben öyle olduğunu zannetmiyorum. Ben seçmen kütüklerinde çok ciddi problemler olduğunu düşünüyorum. Yani eğer bir hile yapılıyorsa, bunun yapılıp yapılmadığından da resmi olarak ortaya koyamadığımız için emin değiliz. Ama yapılıyor ise kesinlikle seçmen kütüklerinde yapılıyordur. Muhalefetin bir şekilde seçmen kütüklerini tamamen adrese dayalı olarak güncelletmeyi başarması lazım. Bunu zorlaması lazım iktidara ve tıpkı eskiden olduğu gibi iki şeyi dayatması lazım. Birincisi parmak boyası. Bu olmazsa olmaz. İkincisi de muhtarlıklara asılan seçmen listelerinin aynı binada yaşayan kişilerin aynı sandıkta gösterileceği şekilde yeniden güncellenmesi lazım. Bu değiştikten sonra zaten kimse kimseyi tanımadığı için o sandıklardaki seçmen takibi çok zorlaştı. Partiler için de çok zorlaştı. Muhtarlar için de çok zorlaştı. Mesela yerel seçimlerde niye çok ciddi problemler olmuyor? Çünkü yerel seçimlerde muhtar adayları sandığı ve seçmeni birbirinden koruyorlar. Muhtar adayları bütün seçmen listesine bakıyorlar. Diyorlar ki ha şuradaki binada seçmen var diyorlar. Ama benim bildiğim orası yıllardır boş. Gidiyor bakıyor, boşsa bunu olur da o muhtar yazdırmıştır diye iptal ediyor. Anladınız mı? Yerel seçimlerde sandıkları koruyan siyasi partiler ya da belediye başkanları değil. Örgütler de değil esasen. Örgütler oradaki sandık güvenliğini sağlıyor. Onda hiç sorun yok. Ama seçmen kütüğü güvenliğini sağlayanlar muhtar adayları. O yüzden o seçimlerde çok böyle hile hurda, seçim sonucunu çok büyük değiştirebilecek hile hurda yapılması çok zor arkadaşlar. Muhalefetin muhtar adayı gibi çalışması lazım. Muhalefetin muhtar adayı gibi çalışması lazım seçimlerde. Her muhalefet partisi, her mahalleye mahalle temsilcisi atayacağına bir tane muhtar adayı çıkarsın, ciddi muhtar adayı, bakın bakalım yaptırıyorlar mı o seçim hilelerini, seçmen kütüğü hilelerini. O yüzden bence AK Parti'nin de zaten muhtarlara bu kadar eğilmesinin sebeplerinden bir tanesi bu. İnsanlar küçümsüyorlar ama muhtarlara yapılan hizmetleri ya da Tayyip Erdoğan'ın muhtarlara el üstünde tutmasını küçümsüyorlar ama muhtar dediğiniz şey eğer partinizle arası iyiyse, sizin partilinizse bir orada seçmen güvenliğini, seçmen kütüğü güvenliğini sağlar. Muhalefetin, sizin partinizin muhalefetinin hile yapmasını engeller, göz açtırmaz. İki, orada sizin özellikle de yardıma muhtaç olanlara ulaşacak ilk eliniz olur. O açıdan muhtarları bence muhalefet partilerinin tümü çok ihmal ediyorlar. Oraya çalışmaları lazım.
Bir de ne söylüyorduk? Her yayında söylüyoruz. Bıkmayacağız, usanmayacağız, söyleyeceğiz. Muhalefet birleşsin. Ama bu muhalefeti kim birleştirebilir biliyor musunuz? Özgür Özel birleştiremez. Ne bileyim Musavat Dervişoğlu falan da birleştiremez. Bu muhalefeti ancak siz birleştirirsiniz. Siz hangi muhalefet partisine oy veriyor olursanız olun, onları ittifaka zorlamak zorundasınız. Gelen her siyasetçiye ittifak yapmazsanız hiçbirinize oy vermeyeceğim deyin. Bakın ittifakı nasıl yapıyorlar. 2019 yerel seçimlerinden önce Meral Akşener ittifak bitti demişti. Kemal Kılıçdaroğlu'nun gönderdiği ekip, ittifak görüşmelerini yapan ekip olumsuz sonuç alıp gelmişlerdi. 2 gün bundan hiç gocunmayacağım. 2019 seçimlerinden öncesinden bahsediyorum. 15 adamda ciddi etkim vardı o fikirde. Ondan gurur duydum ama o 15 adam ittifakı seçimden sonra bitmişti. Yerel seçimde MHP de AKP ile ittifak yok deyince İYİ Parti de geri çekilmişti. Burada hiç tevazu göstermeyeceğim. Sosyal medyada başlattığım ya ittifak ya hezimet söylemleriyle 3 gün iki partiyi de deli gibi zorladık ve iki parti bir araya gelmek zorunda kaldı. Biz o seçimde 40 yıl aradan sonra İstanbul'u, Ankara'yı ittifakla kazandık. Çok küçük oy farklarıyla kazandık. Arkadaşlar o yüzden işte ittifak olmazsa olmasın. Bazı CHP'lilerden bunu duyuyorum. İttifak olmazsa olmasın. Ne oldu? Yerel seçimde İYİ Parti yapmadı da ne oldu? %1 aldı İstanbul'da. Dem aday çıkarttı da ne oldu? %1,5 aldı. Yahu Cumhurbaşkanlığı seçiminden bahsediyoruz. Daha bir öncekini %1,5'la kaybettik. Bu öyle belediye başkanlığına falan benzemez. O yüzden hepinizden ricam oy verdiğiniz partilerin siyasetçilerine her ortamda darlayın arkadaşlar. İttifak, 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 ittifak diye darlamanız lazım. Yoksa Erdoğan tek başına alacağı %40'la sizin parçalı alacağınız %60'ı öyle bir dağıtır ki ikinci turda sandığa gelecek seçmen bile bulamayabiliriz. Sevgili dostlar, ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmamış dostlarımız hemen şurada, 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 şurada abonelik butonu var. Oraya tıklayıp abone olunuz. Bizi yayınlarımız için motive etmiş olursunuz. Yayınlarımızı beğenmeyi, abone olanlar da, yeni olanlar da, eski olanlar da bildirimlerini yoklamayı unutmasın. Orada bir bildirim zili var. Üstüne bir tane tıklasanız bildirimleriniz açılmış oluyor. Günde 5 tane yayın yapmıyoruz. Sizi öyle çok rahatsız etmeyeceğiz. Günde en fazla bir yayın yapıyoruz. Çok özel bir şey olursa 2 yayın yapıyoruz. O yüzden lütfen bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Önce abonelik, sonra bildirim, sonra beğeni ve mümkünse paylaşım. Algoritmamız bu. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.